Teknofest 2021 roket yarışmasına 544 takımın başvurmasıyla rekor kırıldı. Havelsan'la Necmettin Erbakan Üniversitesi lisans ve lisansüstü çalışmalarıyla Ar-Ge faaliyetlerine ilişkin işbirliği protokolü imzaladı. Ankara'da kendilerini bürokrat olarak tanıtan ve savunma sanayinde faaliyet gösteren, şirket görünümüyle dolandırıcılık yapan suç örgütüne yönelik operasyonda 7 şüpheli gözaltına alındı. F-16 yapısal iyileştirme projesi kapsamında TUSAŞ tarafından yapısal iyileştirmesi tamamlanan 5. F-16 Blok 30 uçağı Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. P-Networks firması Teknopark İstanbul ve Pendik Belediyesi arasında Türkiye'nin Switch'ini destekleme ve işbirliği protokolü imzalandı. Konya Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk, Konya'nın 2021'in ilk 3 ayında savunma ve havacılık ihracatının %445 arttığını söyledi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve TÜBİTAK SAGE Müdürü Gürcan Okumuş, Tualcom firmasını ziyaret etti. Pakistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Nedim Rıza ve beraberindeki heyet, Milli Savunma Bakanlığı'nı, Savunma Sanayi Başkanlığı'nı, TUSAŞ'ı ve Baykar Savunma'yı ziyaret etti. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Andriy Sybiha, Defensehere'a verdiği özel röportajda Ukrayna'nın Türkiye ile ortak üretim yapmak istediğini söyledi. Türkiye'nin 2021'in ilk 3 ayında savunma ve havacılık sektörü ihracatı %34 arttı. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, kalifikasyon testleri tamamlanan yerli ve milli makinalı tüfek PMT-76-57A'nın adında yer alan 57A ifadesinin, Çanakkale'de makinalı tüfeğe karşı süngüyle taarruz edip can veren 57. Alay'ın kahraman neferlerine ithaf edildiğini açıkladı. Milli olarak geliştirilen gerçek zamanlı işletim sisteminin entegre edildiği uzaktan komutalı silah sistemi Aselsan Sarp'ın ilk teslimatı yapıldı. Savunma Sanayi Başkanlığı, taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi kapsamında geliştirilen Vuran 4x4 çok amaçlı zırhlı araçlarının Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yeni teslimatlarının yapıldığını duyurdu.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Fethullahçı terör örgütünün savunma sanayi yapılanmasına yönelik soruşturma kapsamında 26 şüpheli hakkında gözaltı kararı verdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, TürkSat ve Aselsan yetkililerinin katılımıyla K-Band Milli Uydu Haberleşme Hub Sistemi ve Modem Geliştirilmesi Projesi başlangıç toplantısı gerçekleştirildi. Türkiye'nin ilk grafen seri üretim tesisi Ankara'da açıldı. Türkiye grafeni seri üretebilen 10 ülkeden biri oldu.